Kuru sevda. Güzellik sana verilmiş, çirkinlik ise bana. Çünkü bakamam sana. Sevgiler sana verilmiş, üzüntüler ise bana. Çünkü kıyamam sana. Gündüz sana verilmiş, gece ise bana. Çünkü hasretim sana. Bahar sana verilmiş, kış ise bana. Çünkü ulaşamam sana. Gül sana verilmiş, dikeni ise bana. Çünkü yaklaşamam sana. Cennet sana verilmiş, cehennem ise bana. Çünkü kavuşamam sana.